Osmanlı'da halk, Anadolu'daki halk taş devrinden hallice yaşıyordu arkadaşlar. Tarlasında çalışıyor, bağında bahçesinde çalışıyor, hayvancılık yapıyor, o kadar. Okur yazarlık oranı yüzde yedi deniliyor ya, yüzde yedi bile değildi. Yüzde bir bile değildi okur yazarlık. Hayatları mematları İslam'dı, dindi falan diyorlar ya hani, o da değil. Dünya çapında kaç tane alim çıkarmış Osmanlı? Dünya çapında var mı öyle? Kaç tane? Üç tane, beş tane. Medreseler vardı diyor. Kaç tanesi? Halk kaç tanesine gidiyordu? Yüzde kaçtı? Toplumun yüzde beşi var mıydı mesela? Anadolu halkının yüzde beşi? Hayır, yoktu. Anadolu halkı aynen bu şekildeydi arkadaşlar. Taş devrinden hallice bir hayat sürüyorlardı.